Minişler restoranda. Anne, buraya niye geldiğimizi yine anlat. E kızım, buraya yemek yemeye geldik. Aa, demek o yüzden sordum işte. Ben de çok hızlı unutuyorum. Ha, tamam. Gel kızım. Geldim. Kızım, git de onlara bir yemek seçtir. Tamam, menü getireceğim. Dilersiniz, ne istersiniz? Dınt, dınt, dınt. <gasps> Sen burada nasıl çalışıyordun arkadaşım? Annemle biz yeni bir dükkan açtık da o yüzden. İnanamıyorum. Bu renkli kızım var mı? Evet. Böyle çeviriyorsunuz ama bozuldu. Çünkü bozuluyor her zaman. Ama olsun. Her neyse, ne istersiniz? Bilmiyoruz. Menüyü getirir misin? İşte getirdim. Menüyü alın bakalım. Seçin, ne seçeceksiniz? Yarım saat sonra diğer müşteriler gelir ve öbürler seçimini yaparlar. Anne, ben bir sok istiyorum. Hangisinden? Üzüm suyu olandan. Hayır, hani portakallı olan. Aa, demek ondan. Ben de bir elma alacağım zaten. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Evet. Biz bir tane elma, bir de bir sok istiyoruz portakal. Kızım, hemen getir. Her şeyi benim getirmem gerek oluyor. Çok yakınlar ve içeride değiller. İşte buyurun, ben menüyü alayım. İşte.
Kızım geldik buraya ki değil mi? Evet hanım. Bu da sizin elmanız. Teşekkür ederim. Bak diğerleri elma almış arkadaş. Evet yine dın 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 yapmasın. Hey, ben bir kere onu öğrendim kompüterden. Au. Kızım iyi misin? İyiyim. Tamam. Gel kızım. Geldim anne. Ne istersiniz? Hop. Ne istersiniz? Menümü getirin. Aa, her zaman menümü getireceğim ben. Elimde tutsana kızım. Alın menüyü, ne istiyorsunuz onu seçin. Ben getireceğim. Ne istiyorsunuz? Ben seçiyorum. Bir şeker. Bu kadar kızım. Evet, sağlıklı olmak için demiyor. Hayır kızıma lütfen sokçu getirin. Tamam, siz ne istiyorsunuz? Ben bir şey almayayım. Ama aç kalacaksın. Ah, ben bugün bir şey yedim. Hadi kızıma bir şey yedirmeye geldim. Çünkü o çok besin şeyler yiyor. Yani çok faydalı şeyler içmiyor. Hayır anne, içmek istiyorum sok. İçmek istiyorum ben çikolatalı sokçu. Hayır, sokçu içeceksin normal üzümlü. Üzümlü sokçuymuş. Gelin alayım. Tamam kızım. Üzümlü sokçu bakalım arkadaşım. Ah. En azından bir denemek. Sonunda bayıldım. Çok güzel.
Ah, biraz daha şey istiyorum. Ama anne, ben bu sefer bir dörtte sütlü soft istiyorum. Tamam. Ben süt istiyorum bu seferkini. Tamam. Ben de sütlü kahve içerim. Bakar mısınız? Evet. Bu sefer çocuğumuz değil, değil mi? Evet, değil. Pekala, biz bitirdik. Tamam, hesabı ödeyecek misiniz? Hayır. Bir kahve, bir kahve sütü, bir de süt istiyoruz. Derhal. Dur, alayım bu şeyi. Oy, çok üzgünüm. Kaldırdım ben. Ah, sonra. Alayım, bu sizin sütünüz. Bu da sizin sütlü kahveniz. Afiyet olsun. Evet, çok lezzetli. Gidelim anne, tamam. Hesabı ödeyecek misiniz? Evet ama kasa. Tamam, ben toplayayım bunu. Hı, bayağı içmiş kızınız. Tamam. Hı. Kedi ailesi içer ve giderler. Hesabı öderler. Yani kasaya geçip parayı öderler. Benim biraz yanlışlık gibi bir şeyler yapıyorum da. Çünkü böyle bir şey yaptım ama kafam biraz durduruyor. Neyse, biraz durduracağız. Çok durdurdum. Tamam, durduruyorum. Evet. Borcumuz ne kadar acaba? Bir bakalım. Elma 5 liraydı. Sütlü kafe o da 6, o da 5 liraydı. Yani 4 ile 5 lira. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplamda 20 lira. Yani 20 lira. Yani işte. Hadi kızım. Gidelim. Tamam anne.
Bizim borcumuz ne kadar? Bir yani 1 liraydı. Yani 1 lira. Çok kolay bu. İşte verdim. Hoşçakalın. Hadi gel kızım. Geliyorum anne. Bugün bayağı şey satmış. Kapatalım. Hayır anne, biraz daha müşteri görüyor. Sen nereden biliyorsun? Çünkü görüyorum pencereden. Emin misin kızım? Eminim. İki müşteri daha geliyor çocuklarıyla birlikte. Zaten burası öyle bir restoran. Adı öyle. Böyle bir restoranımız var. Çocukları getiriyor. Hepsi. Ah, geldik kızım. Ah, biz buraya oturacağız. Ah, tamam, biz buraya otururuz. Bir tane. Ah, bize de verdiler. Au. İyisin anne. Ben çok... Au. Bakar mısınız? Sizin sevgiler biraz bize uygun değildi. Evet, başka tekli getirin lütfen. Ama başka tekimiz yok. Ama lütfen. Ah, tamam tamam tamam. İşte koyduk. Ah, sonunda çok güzeller. Evet ve çok rahat. Au. Evet ve çok rahatlar. Bakar mısınız? Biz seçtik artık ne? Bir şeker kızım. Koyduk. Ve ben de bir kahve. Üzgünüm, süt kahvemiz kaldı. Olsun. İçerim ben süt kahve. Ah, bayılırım. Ah.